Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi de Astım Mağarası'na iniyoruz.
Biri çıkıyor.
Böyle yangın merdiveni gibi merdiven var.
Lan duruyoruz ha, biri duruyor.
Burada yine dinlenme yeri yapmışlar. Böyle.
Nerede oğlum usta? Nerede oğlum? Oğlum evet, çok güzel. Efe acayip iyi.
Burada cennet cehennemin az üstünde, yani beş yüz metre yukarısında. Otopark ücretsiz. Bu şekilde. Bura cennet cehennemden de güzelmiş.
Aynı yola çıkıyor. Bu ne biçim aslan ya? O şu aşağı iniyor bir oldu mu? Vallahi çok güzel. Yok oğlum buradan çıkamaz.
Labirent gibi yollar yapmışlar. Ama görsel olarak çok güzel gerçekten. Hep sarkıtlar oluşmuş. Burada serin, dışarıdan serin. Cennet kadar serin değil ama. Kayalar da böyle ışıl ışıl. Şunların güzelliğine bakın ya. Yani gerçekten mükemmel bir görsel şölen. Şuraya bakın. Gerçekten çok güzel.
Çok da uzun bir mağaraya benziyor. Gittikçe görüyoruz beraber. Ben de ilk defa geliyorum. Ama gerçekten geldiğimize değdi. Görsel olarak yani her yeri ayrı bir güzel, her yerde ayrı bir heyecan. Şuranın güzelliğine bakın ya. Bu tuz herhalde. Yok, tuz değil, tadına baktım. Tuzlu değil. Böyle ince ince akıntılar var. Onlarla oluşmuş zaten. Yani gerçekten çok güzel ya. Hayran kaldım. Mükemmel. En sonu da bura herhalde. Hayır, en sonu bura değilmiş. Daha da aşağı iniyormuş.
Pamukkale'deki şeye benziyor.
Akan su da tatlı bir su. Ve tuzlu değil. Onun da bilgisini vereyim. Kafanıza dikkat edin. En sonu bura mı?
Evet, bir şey yok.
Evet, sona geldik. Mağaranın en derinlikleri.
Aa, uçar konar değil mi o?
Evet, bu şekilde en sonunda bura. Berra ile birlikteyiz bugün. Berra, gelir misin? Gerçekten çok güzel. İnanılmaz güzellikler. Burada çok kalabalık değil. Yani beş altı kişi anca var. Şu güzelliğe bir bakın ya. Evet, bu kadar.